Herkese merhaba. Burhan ile Mutfak'ta hoş geldiniz. Arkada gördüğünüz erik ağaçlarından kırmızı erikler topladık. Daha doğrusu dallarına ağır gelmiş, hepsi dökülmüştü. Şimdi bunlardan güzel bir komposto yapacağız.
Bir önceki videomda bahsettiğim gibi organik kırmızı eriklerimizi topladık. Güzelce yıkadık. Şimdi onlarla komposto yapacağız. İçlerinde ezik olanlar var. Onları da erik marmelatı olarak değerlendireceğiz. Her ikisinin de videosunu şimdi izleyeceksiniz. Hadi birlikte yapalım.
Evet, yaklaşık üç kilo eriğimin yarısını kompost yapmak için ayırdım. Sağlamlarını seçtim. Evet, bu şekilde tencereye koydum. Ee, üzerine geçecek kadar da su doldurduk. Ee, iki su bardağı toz şeker ile bu kompostomuzu kaynatacağız. Ee, bu süreyi siz daha kısa tutabilirsiniz. Ben yani yarım saat kaynatacağım. Bu süreyi siz daha kısa tutabilirsiniz. Ben daha dağılmasını istiyorum çünkü süzdüreceğim. Meyvelerin diri kalmasını istiyorsanız on beş yirmi dakikada yetecektir. Lezzet katması için bir çubuk tarçın ile çok küçük, e, kabuklarını soyduğum zencefil koyuyorum. Bu çok güzel bir lezzet verecek. Evet, bu şekilde karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. E, kaynadı kompostom. İçinden çubuk tarçın ve zencefilimi çıkarttım. E, sol tarafta gördüğünüz gibi eğer taneli komposto şeklinde yemek isterseniz kaseye koyup yiyebilirsiniz. Ama ben süzdürmeyi tercih ettim. Ve gördüğünüz gibi su bardağında tamamıyla bir meyve suyu. E, çok lezzetli bir meyve suyu oldu.
Şimdi sıra erik marmelatımızı yapmaya geldi. Daha yumuşak olan eriklerimi ayırdım, çekirdeklerini çıkarttım ve böyle bir tencereye koydum. Yaklaşık bir buçuk kilo kadar yumuşak eriğimiz vardı. Ben yaklaşık bir su bardağı da su ilave ettim. Ee, eriğin miktarına ve yumuşaklığına göre bu oranı siz ayarlarsınız. Şimdi ocağımın altını yaktım ve eriklerimin kaynamasını ve iyice yumuşamasını sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynadıkça iyice marmelat kıvamına zaten geliyor. Tabi hala içinde taneler var. Bu taneleri, e, bir elekten süzdüreceğim ve daha pürüzsüz bir hale gelecek. Posalarını ayırmak istiyorum bu şekilde. Kaynayan eriklerimi gördüğünüz gibi bir süzgeç yardımıyla eliyorum. Ben makarna süzgeci kullandım. Ee, çok da küçük, e, delikler ol-, iyi olmuyor. Sadece suyu düşüyor o zaman altına. Gördüğünüz gibi biraz daha kalın bir elek olursa makarna süzgeci gibi bu şekilde süzdürmüş oluyorum posalarını.
Tamamen süzdürdüğüm eriklerimi bu şekilde tencereye tekrar alıyorum. Bu şekilde bir kıvamı çok güzel. Ben e, toplam dört su bardağı toz şeker katarak bu erik suyunu kaynatacağım. Böylece erik marmelatı elde etmiş olacağım. Ayırdığım posaları da atmıyorum. Onları yapacağım kekte kullanacağım. Size de tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Evet. Toz şekerlerimi dört su bardağı toz, toz şekerimi kattım. E, benim ekşi, ekşiydi biraz eriklerim. Bu yüzden dört su bardağı kullandım. Erikleriniz tatlıysa bu miktarı azaltabilirsiniz. Evet, kaynamaya başladığı an e, köpüklerini alırsınız, temizlersiniz. Ben çay kaşığının ucuyla limon tuzu ilave ettim. İsterseniz yarım limon suyu da sıkabilirsiniz. Evet, bu şekilde pekmez, e, erik marmelatımız hazır oldu. Sıcakken hemen kavanozlara koyuyorum. Kapaklarını kapatıp bir süre ters çevireceğim. Evet. Biraz daha kaynatırsanız daha koyu olacaktır ama ben bu kıvam benim çok beğendiğim, tercih ettiğim bir kıvam.
Erik marmelatımızı ve erik kompostomuzu yaptık. Şimdi marmelatın tadına hemen ertesi gün oldu. Sabah kahvaltısında bakmak için can atıyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel. Hemen bugün sabah kızarttığımız hamurumuzun içine koyacağım. Ve afiyetle yiyeceğim. Akabilir. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum. Evet. Evet demeyeceğiz. Orayı keser Furkan. Ve afiyetle yiyeceğim. Akabilir. O yüzden denemenizi tavsiye ediyorum. Beni beğenmeyi unutmayın.
Akmadı.